Yayın saatini beklerken Twitter'a girdim. Dün bir çocuk daha ölmüş sokak köpekleri yüzünden. Yani bu mesele hakkında konuşmaktan artık benim dilimde tüy bitti. Bu kabul edilemez bir şey. Olacak iş değil. Yani insan canını hayvan canıyla bir tutan bir takım sapık geri zekalılar yüzünden biz düzenli olarak çocuk kurban ediyoruz. Baya baya pagan bir toplumuz biz. Neopagan bir toplumuz. Düzenli olarak çocuk kurban ediyoruz onların tanrılarına. Yani hayvanlara. Bu insanlar doğaya, hayvanlara niçin bu kadar içsel değer atfeder? Neden onların araç olduklarını bir türlü anlayamazlar? Bunu anlamıyorum. Ben insanım. Benim olduğum yerde bütün madde, hayvan da dahil, araçtır kardeşim. Ben şekil veririm, ben onu kullanırım. Hayat standardımı yükseltmek için ben insanım. İşte. Yani dini kaldırdıkça, daha doğrusu İbrahimi dinleri ortadan kaldırdıkça çok işte müreffeh olacağımızı falan zannediyorsunuz ama böyle paganlar türüyor işte. Kafasında insanın değeri nerede, hayvanın değeri nerede bunu koyamıyor. Bu baya baya cinayettir. Bu ölen çocuklar, sokak köpekleri yüzünden ölen çocuklar. Yok ısırmasıyla mı ölmüş, kuduzdan mı ölmüş, kovalamış da çocuk korkarak doğal olarak kaçmış da mı ölmüş, beni bağlamaz. Hepsi köpek kaynaklı ölümdür. Bunların hepsinde o hayvansever denilen lanet olası sapık kitlenin ve onların güdümündeki siyasetçilerin ve onların şakşakçılığını yapan sanat sepet kitlenin eli vardır. Bu çocukların kanı hepsinin eline bulaşmıştır. Akıl alır gibi değil. 21. yüzyılda çocuk kurban ediyoruz. Akıl alır gibi değil. Diyecek laf bulamıyorum yemin ederim. Yani küfürsüz ancak bu kadar ifade edebiliyorum kendimi moruk. Otosansürü kaparsam sonra uğraş dur amına koyayım. Avukat orduları var çünkü bunların. Ekmek kapısı hayvanseverlerin gakkuk davaları olan. Tabii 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 lobileri var öyle.
Akıl alır şey değil. Birisi doktora gittin mi diye sormuş. Sağ olsun, aklımda tutmuş, merak etmiş. Teşekkür ediyorum. Gidemedim. Ertelettim. Çok kötüydüm çünkü. Haftaya gideceğim. Ama yarın ertelememem gereken bir başka randevum var. Deli doktoru randevum var. Cemre'de hastalık biter mi amına koyayım? Araz biter mi? <laughs> Ona nasıl gideceğim bilmiyorum. Of. Of. Geçen gün babama 4-5 köpek saldırdı. Ben babamı ilk kez bu kadar korkmuş gördüm. Kocaman adam bunu hissediyorsa çoluk çocuk neler hissetmiştir. İşte Burçak'cığım, o yüzden ölenlerin çoğunluğu çocuk. Daha panik yapıyorlar. Daha savunmasızlar, fiziken daha güçsüzler, ufak tefekler. Daha ufak tefek oldukları için daha çok saldırıya maruz kalıyorlar. Hayvan kendi dişine göre görüyor onu. Akıl alır gibi değil yani. Akıl alır gibi değil. Yani bu işlerin bayraktarlığını yapanlar, tamam mı? Bu itperestliğin falan bayraktarlığını yapanlar, lafa geldi mi insan hakları şu bu diye mangalda kül bırakmaz, yakıp yıkar ortalığı. Ama insan canına şu kadar kıymet vermez orospu çocukları. Çünkü bunlar ben modern toplumun ezberlerine uyarsam sınıf atlarım çabasındaki bir takım küçük burjuva. Hepsi amına kodumunu deniyorsun. Tamam mı? Sınıf atlama derdinde. Bir kısmı beyaz yaka, bir kısmı foncu, medyaskop, bir kısmı sanat sepet. Tamam mı? Modern toplumun ideolojisinin, ezberinin ben dışına çıkmazsam level atlarım. Böyle iyi oluyor değil. Eminim aralarında münafıkları var. Kendi münafıkları. İnanmadığı halde sırf toplumsal baskı gereği onların dilinden konuşan. Bu sokak köpekleri meselesinde de böyledir. Birçok politik, ideolojik meselede de böyledir. Sırf level atlamak için inanmadıkları şeylere inanıyormuş rolü yapar bu amına koduklarım.
İnsanın toplum tarafından kabul edilme içgüdüsünün evrimsel kökenlerini çok iyi anlıyorum. Toplum tarafından dışlanmak demek ölüm demek. Ölüm korkusunu bile tetikler dışlanma korkusu. Ama modern insanın artık toplum tarafından kabul edilme, dışlanma bu korkuları bu kadar yenememiş olması, hala bunların bu derece bağımlısı olması akıl alır gibi değil. Modern insansın lan sen hani lafta, değil mi? Biraz elini şöyle masaya vur. Lan de birilerine. İki gıdım cesaret göster ya. Tamam, evrimsel kökleri bu içgüdünün çok derin anlıyorum ama sen insansın ya. Hayvani yönlerine de söz geçirebilirsin yani. Amına koyayım. Dışlanırsan dışlan amına koyayım. Seni dışlayan da senin gibi başka bir gerizekalı. Ben bunu dışlamazsam ben dışlanırım korkusunu taşıyan bir başka gerizekalıdan çekiniyorsun sen. Zincirleme gerizekalı tamlaması. Arkadaşlar özellikle genç çocuklar, bana öyle YKS çalışamıyorum zart surt falan sorusu soranlar. Siktir et YKS'yi. Bu sene olmazsa seneye, olmadı öbür seneye zaten kazanırsın, bir şekilde olur. Ne olursa olun karakteriniz olsun, bir duruşunuz olsun. Ve karakteriniz tabii ki de yani hayvani yönlerinizi de dışa vurun demiyorum. O konuda ben de başarılı değilim. Ben de vuruyorum. Onlara ket vuramıyorum. Ama oluşturduğunuz karakter kendinizden parçalar taşısın. Copy paste olmasın. Öyleyken öyle arkadaşlar. Karakterli olan aç kalıyor ülkede Cemre. Katılmıyorum ya. 33 yaşıma geldim. Çok şükür. Kimseye eyvallah çekmedim hayatımda. Yani yanlışlar, hatalar yaptım. Ayyaş ayyaş çıkıp burada Cumhurbaşkanı'na küfrettim. Çükümü açtım. Böyle denyoluklar yaptım. Okey falan ama kimseye eyvallah çekmedim. İnanmadığım bir şeyi hiçbir zaman hiçbir yerde söylemedim. Aç da kalmadım amına koyayım. Kazandım paramı yettim kendime. Hiç böyle excuse'lara ben gelemiyorum moruk. Karakterli olan aç kalırmış. Hayır.
İnsan sadece çevreye uyum sağlamaz. Hayvanlardan bir farkımız budur bak bizim. Hayvan veya hayvan değil, her organizma, canlı organizma, bitki, mantar, şu çevresine uyumlu olmak zorunda. Yoksa ölür, elenir. Evet. Ama insan çevresini değiştirebilme yeteneğine sahip tek canlı. Çevresini dönüştürebilme yeteneğine sahip tek canlı. Sen karakterini göster. Ha? Bakarsın kabul görür. Bakarsın sen kendi çevreni istediğin gibi oluşturmuşsun. Çaba gerektirir mi? Gerektirir ama kimliksiz yaşamaktan iyidir. Sahte kimliklere sığınmaktan iyidir. Yılmaz dediğin doğru. Toplumda görülme oranından bahsetmiyorum ben. Ama imkansız falan derseniz hayır, öyle değil. Öyle değil abicim. Ben Kur'an'da tarif edilen azınlığın içinde ses çıkarabilen insanlara inanıyorum. Peygamberler, peygamberlerin destekçileri hep azınlıklar oldular. Hep demeyeyim de işte yani çoğu bize anlatılan peygamber. Ben bunlara inanıyorum. Karakterini koyacaksın hocam. Şeyhin yarrak gibi komiser Mesut. Bombokum, bombok. Kimliksizlerin yanında kimlikli olmak maneviyat harici bir şey kazandırmıyor abi. Öz saygı kazandırır. Bir diğeri ise bu işin bir getirisi var ahirette. Öbür türlü olmanın da götürüsü olacaktır. Eğer inanıyorsanız. Eğer inananlardansanız.